Herkese merhaba. Ülkemiz zor bir süreçten geçiyor salgın sebebiyle. Bu süreçte herkes evlerinde olmak zorunda. Ben de bu sürece katkı sunmak için evlerimizde oynayabileceğimiz zeka oyunları tanıtmak istiyorum. İlk tanıtmak istediğim oyunun ismi Renkli Küpler. Bu oyuna QBİTZ de deniyor. 4 kişiyle oynanabilen bir oyun. 8 yaşından büyük oyun kişiler için tasarlanmış. Kutumuzu açalım. Kutumuzun içeriğinde oyunumuzu anlatan kitapçık var. 4 farklı renkte küpler var. 4 farklı renkte küpler var. 4 oyuncu için bunlar. Evet ve üzerinde desen bulunan 77 tane kart var. Buradaki amaç buradaki deseni buradaki küplerle oluşturmak. Buradaki küplerle oluşturmak. Bu deseni oluşturan oyuncu bu kartı kazanmış olur. Ve daha sonra diğer karta geçilir. Bu şekilde kartlar bittikten sonra en fazla kartı toplayan oyuncu oyunu kazanmış olur. Şimdi hemen bu deseni hızlıca oluşturalım. Şöyle hemen hızlıca oluşturalım. Evet, hızlıca. Hızlı olan kazanır bu oyunda. Evet. Evet, desenimiz oluştu. Gördüğünüz gibi bu deseni, bu karttaki deseni en hızlı oluşturan oyuncu bu karta sahip olacak ve oyun sonunda buradaki kartlardan en fazla toplayan oyuncu oyunu kazanmış olacak. Herkese sağlıklı günler dilerim.